Merhaba değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz dört bin dört yüz seksen üç sayılı Memurlar ve Diğer Kamu Görevlilerinin Yargılanması hakkında Kanun ve Adaylık kaldırma sınavında bu kanun ile ilgili çıkan sorular arkadaşlar. Bunları analiz edeceğiz. Dilerseniz başlayalım. Evet arkadaşlar, bu kanun ile ilgili A K S'de iki bin on altı yılında üç soru gelmiş. iki bin on altıdan itibaren yapılan tüm sınavlarda beş soru sorulmuş. Yani yaklaşık dört beş civarı bir soru geleceği tahmin edilmekte bu kanun ile ilgili. Şimdi arkadaşlar bu sorularda göze çarpan, e, dikkat çekici ayrıntılar ekranda da gördüğünüz gibi soruşturma izinleri, soruşturma süreçleri, süreler, ihbar ve şikayetler ve mahkemeler. Şimdi arkadaşlar soruşturma izinleriyle ilgili her yıl soru geldiğini görüyoruz. Birazdan incelerken de bunu net bir şekilde anlayacaksınız. Ve soruşturma süreçleri, ön incelemeden başlamak suretiyle soruşturma süreçleri nasıl ilerliyor, nasıl tamamlanıyor? Bunlarla ilgili sorular gelmiş.
Evet arkadaşlar, sürelerden kasıt genelde itiraz süreleriyle ilgili e, sorular çıkmış. Soruşturma tamamlandığında biliyorsunuz e, gerekli merciler karar veriyorlar. Bu kararlara itiraz süreleri genelde işlenmiş sorularda. İhbar ve şikayetlerle ilgili sorularda ise işte hangi e, konularla ilgili ihbar ve şikayetler yapılır, hangileri işleme alınır, hangileri alınmaz, alınırken neler yapılır gibi e, sorular gelmiş. Ve tabii ki son olarak mahkemeler arkadaşlar, hangi kamu görevlisi hangi mahkemede yargılanır, dosyası hangi mahkemeye gönderilir gibi sorular gözümüze çarpıyor. Dilerseniz soruşturma izinleriyle ilgili soruları incelemeye başlayalım. Değerli arkadaşlar, soruşturma izinleriyle ilgili soruları incelemeye başlıyoruz. Bu konuda iki bin on altıdan bu yana her yıl soru gelmiş, bu yılda gelmesi muhtemel arkadaşlar. O yüzden buraya çok iyi odaklanalım. Sorunun mantığı şu: hangi kamu görevlisi hakkında soruşturma iznini kim verir ya da kimler verir? Bu soruların cevabını bilmemiz gerekiyor. Bilirsek bu soruları çok kolay yaparız. Bakınız iki bin on altı A K S sorusu. İlde görevli öğretmenler hakkında soruşturma iznini kim verir? Bizden bunun cevabını, e, istemişler. Evet, iki bin on yedi yılına baktığımızda ilçelerde görev yapan belde belediye başkanları hakkında soruşturma izni kim tarafından verilir? Ee, bizden bunun cevabı istenmiş. Yine iki bin on dokuz yılına geldiğimizde bu sefer köy ve mahalle muhtarları hakkında soruşturma iznini kim verir? Bizden bunun cevabı istenmiş.
Son yapılan A K S iki bin yirmiye baktığımızda arkadaşlar bu sefer ilde ve merkez ilçede görevli memurlar hakkında soruşturma izni kim tarafından verilir? Bizden bunun cevabı istenmiş. Bakınız yine iki bin on yedi sorusu. Bu sefer merkez ilçede görev yapan öğretmenler hakkında soruşturma iznini kim verir? Bizden bunun cevabı istenmiş. Ve bakınız iki bin on sekiz yine aynı konu ama bu sefer e, sorulan kamu görevlisi ve kurum farklı. E, bu sefer arkadaşlar ilçe belediye başkanları hakkında soruşturma izninin kim tarafından e, verildiği sorulmuş. Bakınız benim söylediklerim bir bir e, ispatlandı. Bu konuyla ilgili her yıl soru geliyor. Bu yılda gelmesi muhtemel. O yüzden arkadaşlar bu konuya mutlaka odaklanalım. Değerli arkadaşlar, görmüş olduğunuz iki bin on altı A K S sorusu bize soruşturma süreçleriyle ilgili soruların gelebileceğini gösteriyor arkadaşlar. Burada soruşturma izninin kapsamıyla ilgili e, bilgimiz yoklanmış. Bakınız A K S iki bin on yedi sorusunda ise e, ön inceleme e, aşaması ile ilgili bir soru gelmiş arkadaşlar. E, dolayısıyla soruşturma süreçlerini bilmemizde, e, bu sürece hakim olmamız da e, bizim açımızdan e, yararlı olacaktır. Değerli arkadaşlar, dikkat etmemiz gereken bir diğer konu ise ihbar ve şikayetler. Bu konuda da sorular geliyor arkadaşlar. Gelme ihtimali yüksek. Ee, bakınız iki bin on yedi A K S'de ihbar ve şikayetlerin işleme konulmasıyla ilgili bir soru gelmiş. Bu konuda bilgimiz yoklanmış. Evet, iki bin on dokuz yılına geldiğimizde yine aynı şekilde ihbar ve şikayetlerin işleme konulmasıyla ilgili bir soru sormuş. Evet, iki bin on sekiz yılındaki e, soruyu incelediğimizde arkadaşlar ihbar ve şikayetlerin e, biliyorsunuz e, gerçekleşme süreci var. Bunlarla ilgili zorunluluklar var. Hangisi bu zorunluluklardan biri değildir diye bir soru gelmiş. Demek oluyor ki arkadaşlar ihbar ve şikayetlerle ilgili ayrıntılara göz atmamızda fayda var. Şimdi sürelerle ilgili soruları inceleyelim. E, bu soruların mantığı da şu. İtiraz süreleri ya da karar süreleri. Bizden bunların cevabı istenmiş arkadaşlar. Bakınız bir iki bin on dokuz A K S sorusu arkadaşlar. Kaç gün içerisinde karar verileceği e, ve bunun cevabı bizden istenmiş. Evet, iki bin on sekiz sorusu Bakınız yine e, kararın kaç gün içerisinde verilebileceği e, ve bunun cevabı bizden istenmiş. Evet, bu sefer iki bin on yedi A K S sorusunu incelediğimizde itiraz süresi e, bizden istenmiş. Kaç gün içerisinde itiraz edilir? E, bunun cevabı istenmiş. Yine bakınız bir iki bin on yedi A K S sorusu, yine itiraz süresi ile ilgili bir soru gelmiş arkadaşlar. Evet, bu sefer farklı stilde ama aynı mantıkta bir soru karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Ee, yine e, süreler bizden istenmiş arkadaşlar. Bu sefer hem itiraz hem karar süresi ile ilgili bilgilerimiz yoklanmış arkadaşlar. Dolayısıyla e, itiraz süreçleri ve karar süreçleri ile ilgili bilgi sahibi olmamız, bu konulara göz atmamız bizim için faydalı olacaktır. Evet, şimdi mahkemelerle ilgili soruları inceliyoruz. Bu soruların mantığı da şu: kim nerede yargılanır? Hangi dosya nereye gönderilir? Ee, mantık bu. iki bin on yedi A K S sorusunu incelediğimizde arkadaşlar, kaymakamlar nerede yargılanır? Bizden bunun cevabı istenmiş. Evet, iki bin on altı yılındaki soruyu incelediğimizde dosyanın hangi mahkemeye ya da merciye gönderileceği e, sorulmuş bize. Evet, iki bin on sekiz yılında da valiler hangi mahkemede yargılanır? Bizden bunun cevabı istenmiş. Evet, yine iki bin on sekiz yılında e, aynı mantık ama biraz farklı bir soru e, şekli karşımıza çıkıyor. E, bu sefer soruşturma hangi merci tarafından yapılır? E, bizden bunun cevabı istenmiş. Evet, bakınız iki bin on yedi yılında yine e, memur olmayan kişiler hangi mahkemede yargılanır? Evet, bizden bunun cevabı istenmiş. Bakınız yine e, iki bin on yedi A K S sorusu yine bizden mahkeme veya merci e, cevabı isteyen bir soru şekli. Tabi biraz e, farklı tarzda sorulmuş ama mantık aynı arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, toparlarsak bugünkü konumuzla ilgili dikkat etmemiz gereken ayrıntılar soruşturma izinleri, Kimin hakkında soruşturma iznini hangi kişi ve kurum verir? Bu konulara göz atıyoruz. İkincisi, soruşturma süreçleri. Ön incelemeden başlayıp süreç ve sonuçla ilgili her türlü aşamayı bilmemiz, bu konulara göz atmamız bizim için yararlı olacaktır. Diğer husus süreler. İtiraz süreleri kuruma göre, memura göre değişiyor. Kaç gün içerisinde itiraz edilir veya e, bu soruşturma ile ilgili kararlar e, kaç gün içerisinde alınır? Bunlara çok dikkat edelim. Diğer husus ihbar ve şikayetler. Hangi ihbar ve şikayetler işleme alınır, hangileri alınmaz? Alınırken neler yapılır? Bunları da incelememiz gerekiyor arkadaşlar. Evet ve son olarak mahkemeler. Kim hangi mahkemede yargılanır? Hangi dosya hangi mahkeme veya merciye gönderilir? Bunları da öğrenirsek, bunlara da göz atarsak arkadaşlar, altmış barajını açma hususunda kendimizi bir tık daha rahatlatmış oluruz diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizlere kolaylıklar diliyorum. Kendinize iyi bakın.